Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Size bugün menekşemin ne kadar büyük çiçek açtığını onu göstermek istiyorum. Şöyle elimden tutarsam belki daha iyi anlaşılır. Çok büyük bir şey oldu. Daha doğrusu çiçeği oldu. Çok da seviyorum. İlk defa açtı benim bu menekşem. Harika gözüküyor. İki taneydi bu menekşem benim. Çiftliydi daha doğrusu, ayırdım. Öbürkü de açmak üzere. Onu da göstereyim size. Bu da aynı. Bu da açmak üzere. Şöyle yapraklarının altında o kadar güzel tomurcukları var ki. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar benim bazı menekşelerimde tüpler oluştu. Onları göstermek istiyorum size. İnşallah yaza bir sürü menekşemiz, bebek menekşemiz olacak. Şöyle tüpleri göstereyim. Harika tüp oluşumu meydana geldi. Ben de çok sevinçliyim. Bilmiyorum nasıl renkli bir menekşe çıkacak bunlardan. Gayet de sağlıklı menekşem. Bazı yerlerde görüyorsunuz mantar ilacı yaparken ilaç damlatmışım, lekeler oluştu. Diğer menekşelerimde de göreceksiniz onları. Arkadaşlar burada eski bir menekşem var benim. Pembe bir menekşem bu. O kadar güzel açıyor ki çok eski aslına bakarsanız şöyle tabanını göstersem bir sürü bebek menekşe çıkarıyor tabanından. Gayet güzel. Eski bir menekşe, bir köşeye atılmış bir menekşe ama böyle çiçek açmadan da duramıyor. Yenilemek de istemiyorum çünkü bu koyu renkli yapraklar biraz zor tutuyor. Böyle arada bir su veriyorum. Gül menekşem var arkadaşlar benim. Burada gayet güzel açmaya başladı. Çok da büyüdü. Şöyle göstereyim. Menekşenin etkisiyle bunda da gene lekeler oluştu. İlaçtan dolayı. Çok güzel çiçek açtı arkadaşlar bu da. Yapraklar çok sert. Burada pudra pembesi bir menekşem var biliyorsunuz. Daha önce de göstermiştim. Rengi çok tatlı. Bir daha göstermek istedim size.
Burada yine bir köşeye atılmış bir menekşem var. Şu rengine bakar mısınız? Çok açık eflatun, beyaz karışık duman gibi. Baktım güzel açmaya başlamış. Ben de size göstermek istedim. Harika değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Burada benim alacalı dediğim bir menekşem var. Yaprakları o kadar sağlıklı, büyük ki. Şöyle çiçeklerini de göstereyim size. Çok güzel. İşte görüyorsunuz lekeleri gene. Arkadaşlar bu taşlara diktiğim menekşelerim var benim. Bu peynir kaplarına, bal kaplarına diktiğim menekşeler 1,5 santimlik bir menekşe saksısı. Bunları fitilli sulamaya koydum. Taşlarda gayet güzel gelişim gösterdiler. Burada benim açmayan, nazlanan bir menekşem var. İnşallah bu da açacak yakında. Biraz nazlı gidiyor. Burada biraz kaz boynu olan bir menekşem var. Şöyle göstereyim size. Ama bunu böylece bırakacağım. Hiç dokunmayacağım. Bakalım ne olacak. Çünkü çok sağlıklı. Yapraklar çok sert. Gayet güzel. Burada tekrar yine beyaz menekşem var. Açmak üzere. Bayılıyorum bu beyaz menekşelerime. Tabanından da bir sürü bebek menekşe geliyor. Umarım gösterebiliyorumdur. Burada yine taşa diktiğim bir menekşem var. Fitilli de. Güzel tutmuşlar. Şurada bir menekşem daha var. Diğer menekşelerimi de kamerayı gezdirerek göstereceğim size. Lekeleri görüyor musunuz? Çok da uyarmışlardı arkadaşlar beni leke oluşumunda. O kadar dikkat etmeme rağmen bu lekeler oluştu. İnşallah bunlar da geçer. Diğer menekşelerimi göstereceğim arkadaşlar size.
Rafımdaki menekşeler gayet güzel. Bu menekşem de açmak üzere. Bu da açmak üzere. Tohumlarını göstermek istedim size. Bu beyaz menekşem çok farklı. Daha doğrusu böyle beyaz menekşe ama böyle çok açık eflatunla karışık bir renk. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız rengine? Burada bir sürü menekşelerim var arkadaşlar benim. Çok güzel gelişim gösterdiler. Bunları biliyorsunuz zaten. Bunlar suda bekliyorlar dikilmek için. Gayet güzel kök salmışlar. Burada spagnumda olan bir sürü menekşem var. Gayet sağlıklılar. Burada taşa diktiğim bir sürü menekşem var. Şöyle göstereyim. Taş olduğu anlaşılıyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar. Bu menekşem de açmak üzere. Salim Bey'den aldığım bir menekşe bu. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.